Arkadaşlar merhabalar. Dolarla ilgili e, çok sayıda soru ve yorum geliyor. Dolayısıyla dolarla ilgili e, öngörülerimizi paylaşalım. Yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi arkadaşlar dünkü atmış olduğumuz videoda e, kıymetli madenlerde gümüşle ilgili ekstrem hareketler olabileceğini söylemiştik. Yatırım tavsiyesi olmadan. Reddit olayının toplumsal bir hareket olduğu ve büyük yatırımcıların, büyük bankaların ve bunlara paralel karşılarındaki halk yığınlarının etkisiyle gümüşte bir hareket olacağını belirtmiştik. Gümüşteki bu harekette e, telaffuz edilen rakamın bin dolar ons başı cümlelerine saygı duymakla beraber pozisyona realist yaklaşmak ve realist yani sürdürülebilir mantık çerçevesinde kırk dolar gibi rakamların bin dolarlara göre çok daha gerçekçi olduğunu belirtmiştim. Gün içerisinde yirmi dokuz doları çok denedi akşam saatlerinden itibaren. Sabah saatlerinde sekiz dokuz gibi gece dörtte bir hareket yapmıştı. yirmi dokuz doları kırdık arkadaşlar. Altın için aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Tabii ki altınla ilgili gümüş altın rasyosunda terazinin gümüş tarafında olduğunu, en ucuz ve en değerli madenin şu an için gümüş olduğunu, zaten teknik analizde rasyosunu tamamladığını düzenli olarak videolarımda aylardır söylüyordum. Bunun altına yansımaları da tabii ki olacaktır. bin sekiz yüz kırklı seviyelerden kapanmış bir ons altın var elimizde ve o da üstüne on beş dolar gibi koydu. Yani altın bu pozisyonda gümüşün hareketine cılız da olsa tepki vermeye başladı. Altında bin sekiz yüz yetmiş beş bir yukarı direnç seviyemiz var. Kırıldığı anda iki bin dolar ve üstüne gümüşe paralel çok rahat atacağını yatırım tavsiyesi olmadan belirtmek isterim. Tabii bu arada arkadaşlar e, gümüş rezervi konusunda bankalar arasında Goldman Sachs'tı, efendime söyleyeyim büyük yatırım bankaları içerisinde birçoğunun e, long'a attığını da belirtmek istiyorum. Long nedir? Kısa pozisyondan uzun pozisyona geçmektir. Madem yükseliyor biz de bekleyelim demektedirler. Ayrıca uluslararası büyük bankaların danışmanları ve bunlara paralel televizyon yorumcularının da gümüşle ilgili e, yorumlarının borsalar gibi rahat olmayacağını, gümüş piyasasının çok büyük olduğunu ve gümüş ve altın rezervlerinin fiziki anlamda da kuvvetli olduğu söylendi. Tabii ki bu yersen politikası.
E, tüm olumsuz yorumlara rağmen Reddit hareketi, yani insan topluluklarının, küçük yatırımcılarının büyük köpek balıkları karşısında küçük balıkların, yani biz insanların, onların gözünde küçüğüz biz çünkü, biz insanların birlik olduğumuzda büyük köpek balıklarını, bankacıları dünya genelinde başta Goldman Sachs ve en çok altın ve gümüş rezervine sahip olan J P Morgan ve benzeri bankalar, ayrıca yatırım kuruluşlarının çaresizliğini görüyoruz. Gümüşteki bu yüzde onluk hareketin e, aşağı yukarı üç dört gün içerisinde, yani Perşembe, Cuma ve üstüne koyması biliyorsunuz yirmi, yirmi altı küsür dolarlardan e, çıkan bir hareket. Oysa yirmi üç yirmi dört dolarlardan on gün içerisinde, on beş gün içerisinde otuz dolarlara dayanmış bir gümüşümüz var. Şartlar bu şekilde hareket ettiğinde Reddit grubunda da şu anda on milyon sayıya ulaşılmış durumda. Dolayısıyla sürekli gümüşle ilgili hareketler destekleniyor. Fiziki anlamda taleplere cevap verilemiyor. Şu an itibariyle de Londra piyasaları açıldı. Orada da fiziki anlamda e, gümüş madenine ve altın madenini özellikle belirtmek istiyorum, ulaşmak zorlaştı. Bu hareketin kademeli olarak hafif satışlarla beraber yükselerek kırk dolar ve üstüne atması da kuvvetle muhtemel görüyorum. Yatırım tavsiyesi vermeden arkadaşlar. Altın içinde paralel kelimeleri kullanabiliriz. Fakat oradaki fark rasyo döngüsü ve en ucuz ve en değerli madenin şu anda gümüş olmasından dolayı biraz geriden ağır olarak geleceğini, fakat onun da çok rahat bir şekilde gümüşün kırk dolara ulaştığı anda iki bin yüz iki bin iki yüz dolar gibi rakamlara ulaşacağını ve gram gümüşte içeride hissetmiş olduğumuz kuvvetli yükselişin aynı şekilde altında da gerçekleşeceğini belirtmek istiyorum. Tabi altında e, ons bazında fiyatlar yükselirken gram T L bacağında iki liralık bir düşüş oldu. Bunun sebebi de içeride dolar kurunun bir miktar zayıflamasıyla alakalıydı arkadaşlar. Bu konuyla ilgili e, en net bakacağımız yer sizin de bildiğiniz gibi Amerikan Dolar Endeksi. Amerikan Dolar Endeksi bir hafta içerisinde doksan iki yüzlerden doksan dokuz yüzleri gördü. Şu an itibariyle doksan sekiz yüz doksan sekiz, doksan sekiz yüz doksan, doksan dokuz yüz rakamlarında. Bizim burada bakmaya çalıştığımız dolarla ilgili içerideki gelişmeleri en çok etkileyen dolar endeksindeki hareket arkadaşlar. Dolar endeksinin daha önceki videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi Janet Yellen'ın güçlü dolar istiyoruz söyleminin aslında altın ve gümüş fiyatlarının baskılanmasıyla alakalı kaynaklan, kaynaklandığını da bilgilerinize arz ederim arkadaşlar. Ayrıca abone olmayı, like atmayı da lütfen unutmayalım.
Bitcoin'de biliyorsunuz Elon Musk'ın ikinci defa Twitter profilinde sabitlediği Bitcoin yazısıyla yüzde bir nokta altmış oranında artış var. Burada Janet Yellen, Elon Musk gibi büyük banka, bankerlerin ve yatırımcıların, Amerikan devleti destekli yatırımcıların dikkatleri gümüşten ve altından, platinden çekip dijital dünyaya hareket etmesinin istenmesi ile alakalı bir durum olduğuna inanıyorum. Sonuç olarak kripto para dünyasında son durumu da gör-, görmenizi istiyorum. X R P ve Dogecoin'de ortalama yükselişleri görüyorsunuz. Bunların e, sürdürülebilir olup olmadığını anlamamız için zamana ihtiyaç var. Amerika Birleşik Devletleri'nin on yıllık tahvil faizinde eksi bir nokta elli ikilik bir düşüş. Buna paralel Amerikan dolar endeksinde artı sıfır nokta otuz sekiz, doksan sekiz yüz seksen iki, ortalama doksan biri kırdığı anda ilk hedef doksan üç. Burada euro ve dolar karşısındaki pariteye bakmış olduğumuzda euro dolar paritesinde de yönün dolar lehine olduğunu belirtmek istiyorum. Tabii şöyle bir durum var. Tüm dünya genelinde fiziki olarak gümüşe çok yoğun bir şekilde talep var. Bu talebi arz yönünden karşılayamıyorlar ve gümüşün fiyatı yaşanan fiziki talep kıtlığından dolayı da ne demiştik dünkü videomuzda arkadaşlar? Arz ve talep dengesizliği kaynaklı olduğunu da tekrar belirtmek istiyorum. Dolayısıyla e, imkan dahilinde dünya genelinde insanlar doların, Amerikan dolarının euro karşısında paritede e, bir yirmi ikilerden bir yirmilere geldiğinde dolar endeksini de az önce söylediğim gibi doksan bire dayanmasına rağmen tüm dünya genelindeki dolarla alakalı satış kaynaklı arkadaşlar. Benim beklentimi soracak olursanız yatırım tavsiyesi olmadan Amerika Birleşik Devletleri'nin e, mevcuttaki durumda parasal genişlemeye gitme vaatleri, Joe Biden'ın söylemiş olduğu kelimeler, Janet Yellen'ın gümüş ve altın fiyatlarını düşürmek için güçlü dolar istiyoruz sözlerinde aslında altını, gümüşü baskılamak isterken mecbur kalıp on yıllık tahvil faizlerini arttırmak, ayrıca şunu da belirtmek isterim, dolar endeksinde yükselmesine sebep oluyor. Ayrıca arkadaşlar dolar dünyadaki tek rezerv para.
E, tüm emtiaların bu para üstünden kur hesaplamaları yapıldığı için Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü bir dolar endeksini yukarıda tutmaya çalışması fakat tabela faizini sıfır artı sıfır nokta yirmi beş gibi seviyelerde sabitli tutmaya çalışması, parasal genişlemeye gitmesi fakat globalde yaşanan ekonomik krizin ekonomik depresyona dönüşmesi nedeniyle doların da yükselişi kaçınılmaz. Ee, biz iki bin on sekizde yaşamış olduğumuz bir senaryo vardı. Dolar yedi yirmilerden yedi otuzlardan beşli seviyelere düşmüştü. Ardından sekiz elli ikiyi gördü. Fikrimi beyan etmem gerekiyorsa, benim düşüncelerimi merak ediyorsanız, ben dolar kurundaki bu beş kuruşluk, on kuruşluk hareketin ters tepeceğini, e, doların T L karşısında güçleneceğini, buna paralel içeride gram altında ve gram gümüşte çok daha yüksek hareketlere sebep olacağını, bunun da kaynağı olarak Amerika Birleşik Devletleri bir önceki Merkez Bankası Janet Yellen'ın faizlerin sabit kalıp Amerikan halkına vaat etmiş olduğu dövizleri, doları piyasada içeride de istemedikleri bir pozisyonda, yani gümüş olacak bu talebi hesaplamamışlardı. on yıllık tahvillerde bir miktar indirime gitmiş olsalar da dolar endeksinin tüm dünya genelinde de yükseldiğini, euro karşısında doların üstün olduğunu, tüm dünyadaki para birimleri karşısında değerlendiğini bilmenizi isterim. İçeride doların düşmesinin en büyük sebebi Merkez Bankamızın bir miktar döviz satmasıyla alakalı, alakalı olduğunu tahmin ediyorum. Bunun da etkisiyle dolar kuru şu anda yedi yirmili seviyelere gelmiştir. Fakat iki yüz kırk günlük ortalamada yedi yirmi altı seviyesinin altında yedi yirmi bir ve yedi yirmi gibi seviyelerde e, yatırım tavsiyesi vermeden üç dört gün kalması, ondan sonra daha düşük seviyelerin konuşulması muhtemeldir. Fakat benim öyle bir beklentim yoktur. yirmi dört kırk sekiz saat gibi süreler içerisinde dolar kurunun tekrar yedi yirmi altı ve üstüne atacağını tahmin ediyorum. Buna sebep olarak da arkadaşlar rakamlara bakıyorum. Çok basit, siz de yapabilirsiniz. Amerikan dolar endeksinin doksan üç yüz dip seviyesinden doksan sekiz yüz doksan, doksan dokuz yüz ve üstüne atması, yani kısaca dolar endeksini takip edeceğiz. doksan bire attığı anda biz içeride yedi otuzlu gibi seviyeleri konuşacağız. Sonuç olarak özetleyecek olursak tüm dünya genelinde ciddi bir dolar satışı ve fiziki anlamda gümüş alışı var. Arz talepte dolar arzı çok, fiziki anlamda da gümüş e, talebi çok. Ancak şu anda fiziki olarak gümüşe ulaşmak e, ekranda görmüş olduğumuz rakamların çok çok üstünde. Nihayetinde doları, gümüşü ve altını yorumladık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Akşam uygun olursam, müsait olursam saat yedi sekiz arası genel bir değerlendirme için de video atacağım. Sağlıkla kalın.